Şarkıcı Sinan Akçıl'dan Fazıl Say'a sert bir çıkış var. Önce Fazıl Say'ın ne yaptığını size ekrana verelim. Ondan sonra da Sinan'ın cevabını verelim. Şimdi müzisyen Fazıl Say'a Ali Koç hakkındaki sözler sonrası Sinan Akçıl'dan tepki geldi. Şimdi tweet'i görüyorsunuz. Fazıl Say, tweet herhalde bu, Twitter'dan yazmış.
Evet, tweet atıyor genelde.
Ali Koç hemen gidiyorsun diyor. Hemen Fenerbahçe'den git hemen. Bu akşam 10 kişiden 4 gol yedik. 5 yıldır hiçbir şey yapamadın, hiçbir şey. Baskette, futbolda rezillik, rezalet, hemen topla bavulunu git. Adını hatırlayan olmayacak, anmak isteyen de topla git hemen. Fenerbahçe'yi Kadıköy'de ezdiler. Bu ayıp bize yeter. Daha fazla aynı hatayı yapamayız. Ali Koç iflastır diye bir cümle. Zamanında hükümetle ilgili de veya bir takım şeylerle de ilgili, hani yeni nesil tabirle söylüyorum, böyle giderli atarlı cümleler kurdu. Onları tekrar buraya gündeme getirmeyelim ama bunun üzerinden Sinan Akçıl'ın da bir yorumu var. Şimdi buraya kadar söylemek istediğim bir şey var mı? Fazıl Say'ın bu tarz tweetler atmasıyla ilgili bir yorumun var mı?
Fazıl Say bazen magazinsel tweetler de atıyor. Magazin, yani çok gündemde bir şey varsa onlarla ilgili yorum da yapıyor. Fazıl Say artık galiba müzik yapıyor mu? Müzikten daha çok yorum görüyorum ben çünkü.
Yapıyor, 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 yapıyor.
Yapıyor mu? Sen daha iyi müzikle ilgili bir insansın.
Türkiye'nin gururudur o adam.
O ayrı. Şu an yapıyor mu?
Yani hem Türkiye'de hem yurt dışında yapıyor, yapmaz olur mu?
Tamam. Çok iyi Fenerbahçeli, onu biliyorum. Dayanamayıp bu tweet'i atmış olabilir. Yani sosyal medyada aktif bir adam. Öyle söyleyeceğim.
Aktif, aktif.
Aktif.
Yani hiç sözünü sakınmıyor. Ve biraz da böyle hani aslında Sinan da oradan girmiş. Sinan'ı da söyleyelim, tam tamamlansın haber. Sinan diyor ki bu Fazıl Say'ın oturduğu yerden her şeye parmak sallaması beni biraz sıkmaya başladı diyor. Ali Koç git hemen.
Sinan Akçıl, bir dakika, Sinan Akçıl mı söylüyor bunu?
Evet, evet, evet.
Sinan Akçıl cevap mı vermiş?
Evet, evet. Cevap vermiyor aslında. Yani
Ama etiketlemiş onu.
evet, yani etiketlemiş derken bu Sinan'a yazılmış bir şey olmadığı için cevaplamamış ama dediğin gibi tamam, Fazıl Say'a veriyor bu cevabı.
Tam Fazıl Say'ı etiketlemiş.
Ali Koç hemen işte git hemen, Cumhurbaşkanı git, bir hanımefendi için sifon çekin vesaire. Bu üslup içinden geldiğim klasik müzik kültüründe yoktur. Bu adam bir enteresan diyor. Sinirleri çok bozuk herhalde. Fazıl Say sakinleş biraz, germe bizi.
Oo.
Bir sal şu güzel ülkeyi. Zaten herkes gergin. Umut ver yoksa umutsuz vaka olursun demiş.
Çok bildiğin savaş. Bildiğin savaş. Ben cevap verirdim. Bana biri böyle konuşsaydı.
Fazıl mı? Kayla alır mı bilmem.
İşte böyle bir şey var işte. O onun sorunu.
Bilmem ya. Onların da.
Normalde ben kale alırım. Sinan Akçıl bana böyle bir şey yapsa cevap veririm. Ama bayağı ters konuşmuş. Çünkü diyorum ya, şeyin böyle tarzı var. Fazıl Say'ın mesela onun hiç alakası olmayan bir konuya çat diye yorum yapar, tweet atar.
Fenerbahçe ve gibi şeyler onu alakadar etmez mi bir tarafta?
O Fenerbahçeli olduğu için eder.
Tamam. Ama çok böyle spesifik şeyler de mi giriyor dediğin?
Evet, bazen spesifik olaylarla, onunla spesifik olmayan olaylara giriyor. Sinan Akçıl bilmiyorum. Sakinleş biraz, germe bizi, bir sal. Devamı da var. Şu güzel ülkeyi zaten herkes gergin, umut ha. O senin demin okuduğun.
Evet.
Vallahi sataşmış. Bence sataşmış.
Peki.
Cevap inşallah gelir de olay çıkar.
Belki biliyorsun, belki bilmiyorsun. Ben Sinan'la tanışıyorum.
Öyle mi?
Tabii ki tanışıyorum. Sinan'la hatta ben Hande Ataizi ile beraber bir program sundum. Sinan da jürideydi. Yine bir müzik yarışmasıydı bu. Yaş 15.
Sen ne kadar çok yerdesin ya.
Yaş 10. Bunlar eski zamanlar tabii. Şimdi buradayım.
Yaş 15'ti. Sinan Akçıl da vardı, jüri de vardı, tamam mı? Ve biz Sinan'la arkadaşlık kurduk ve çok iyi bir arkadaşım oldu o adam. O dönemi hatırlatayım, Hadise'yle beraber dönemi.
İyi biri mi?
Tamam, eski bir dönem.
Ha, biliyorum o dönemi.
O dönem bu dönem. Sinan'ın altın çocuk olarak konservatuvara alındığını bilir misin? Klasik müzik kontenjanında.
Hayır.
Ben size söyleyeyim o zaman.
Aa,
Tabii. Sinan Akçıl, biz bunu müzikleriyle popstar olarak biliyor olabiliriz ama zamanında annesi de Rus'tur diye biliyorum.
çok iyi beste yapıyor, onu biliyoruz.
Çok iyi bir piyano virtüözü demiyorum Fazıl gibi. Çok iyi piyano çalar.
İyi bir müzisyen.
Klasik müziğe hakimdir ve altın çocuk olarak çok küçük yaşlarda konservatuvara alınmış özel kontenjandan bir adamdır.
Wow.
Adam bu müziği tercih etmiş olabilir ama Fazıl Say ayarında olmasa da klasik müziğe hakim bir adamdır.
Tamam, o yüzden zaten çıkıp da bugün fazla cevap verme gücü bulmuş kendinde.
Şunu diyor, benim geldiğim kültürle senin geldiğin kültür aynı.
Onu diyorum işte.
Bizim kültürümüzde böyle konuşmak var mı langur lungur diyor.
Şimdi bunu bizler, yani bu kadar bence herkes bilmiyor. Çoğu insan bilmiyor. Şimdi ben ilk görünce, haber önüme gelince dedim ki nasıl ya, ne alaka hani bu ne hadsizlik diyebiliyorsun bazen. Ama şimdi sen söyleyince bitti iş.
Öyle mi?
Evet tabii ki.
Ama bak tekrar söylüyorum. Sinan'la Fazıl Say'ı aynı kefeye koyamayız.
Ya o ayrı ama iddialı diyorsun.
Mümkün değil. Evet.
Klasik müzik dediğin bir kere zeka isteyen bir şey.
Tabii tabii. Mutlaka yani sonuçta nota bileceksin, repertuarın olacak falan filan.
Tabii ki.
Ama Sinan başka bir şey seçti. Sinan da bir beste fabrikatörü oldu.
Şimdi Ferhat Göçer'in
Ben Sinan'a çok söyledim şarkı söyleme abi diye. Ama <laughs> abi şarkı söyleme.
aynen öyle. Aynen öyle. Ay ağzına sağlık.
Yani nefis bestelerim var.
Ferhat Göçer'in en güzel şarkıları ondan çıkmıştır.
Ama o bileceği iş. Doğru. Yanlış hatırlamıyorsam Gülben Ergen'e de verdi, Hadise'ye de verdi, Hande Yener'e de verdi, galiba Zinet Salih'e de verdi.
Hande Yener.
Bunlar hatırladıklarım.
Ben çok seviyorum Sinan Akçıl'ın şarkılarını. Sesini hiç sevmiyorum. Şarkılarını çok seviyorum. Şu anda biriyle beraber.
Nefis ya. Harika bir kız bu. Öyle mi? Yani ne? Kim? Ya bunu bekliyor çünkü benden. Kim tatlım?
Aleyna Kalaycıoğlu ile beraber. Sen Survivor izliyor muydun?
Bu döneme hayır.
Ondan önceki dönem.
Onda hayır.
Hiç öyle desene bana.
Uzun zamandır Survivor izlemiyorum. Uzun zamandır Survivor seyretmiyorum.
Tamam.
Aleyna mı dedin?
Aleyna Kalaycıoğlu. Tabii tabii.
Şu andaki sezonda mı bir öncekinde mi?
Şu an beraberler.
Tamam. Survivor'ın bir önceki sezonunda mı vardı Aleyna?
Bir önceki sezonda vardı.
Tamam. Şu anda onunla beraber.
Ha, evet.
Peki.
Saklıyorlar da. Evet, ona da şarkı yaptı.
Sinan'ın böyle bir özelliği var biliyorsun.
Tabii.
Kimle beraber olursa bir şarkı verir ona.
Evet evet veriyor.
Ben yaş 15'teyken kulisi nasıl dolup taşardı. Lerzan Mutlu gelirdi. Serdar Ortaç gelirdi.
Ya, çok.
Bak Serdar Ortaç gelirdi diyorum.
Adam fabrikası.
Zaten kendi bestesini yapan bir fabrikatör Sinan'a da gelirdi.
Fabrikatör.
Yani bilmiyorum işbirliği yapmak için mi?
Olabilir.
Sinan çok yetenekli bir adamdır. Tahmin ediyorum şunu magazini çok iyi bilir. Magazin şifrelerini çok iyi bilir. Hani ben ilk programlarda bir şey söylemiştim. Oyun oynayan adamla oyun oynarım diye. O oyun oynar. Şunu söylüyor bize aslında biliyor musun? Hiç Fazıl Say'la ilgili bir derdi yok onun. Hiç umurunda bile değil bence bu konu.
Ne söylüyor?
Ben klasik müzikten geldim diyor.
Vay!
Sinan Akçıl bana geçtin. Şu an gözümde değişti. Yetenekli insanları seviyorum.
Evet.
Başarılı insanları seviyorum.
Ama Fazıl Say'a bu maksatla tweet atması da geçti mi sana? Aslında bana göre klasik müzikten bahsediyor. Geçti.
Yes.
Peki geçti. Bana da geçti.